B on iki vitamini insan vücuduna girdikten sonra sindirim sistemi boyunca bir yolculuk yapar. Ardından ince bağırsaktan kan dolaşımına geçiş yaparak kana karışır ve kemik iliği hücrelerine ulaşır. Ve burada kan üretiminde kullanılarak insan yaşamının devam ettirilmesini sağlar.
İnce bağırsağın küçük bir bölgesinde yalnızca B on iki vitaminini yakalamakla görevlendirilmiş özel bir hücre grubu bulunur. Bu hücre grubu bütün yaşamlarını mucizevi bir şekilde yalnızca B on iki vitaminini yakalamaya adamışlardır. Bu hücreler trilyonlarca molekül içinden B on iki vitaminini ayırt eder ve yakalarlar. Peki B on iki vitaminini bu hücreler nasıl tanımakta, diğer maddelerden nasıl ayırt edebilmektedirler? B on iki vitaminini yakalama zorunluluğunu neden hissederler? Bu hücrelerin B on iki vitaminini yakalarken gösterdikleri akıl elbette bir tesadüf sonucu ortaya çıkmaz.
İnce bağırsakta bulunan hücreler yalın haldeki B on iki vitaminini tanıyamazlar. B on iki vitamininin bu hücreler tarafından tanınabilmesi ve yakalanabilmesi için özel bir molekülle işaretlenmesi gereklidir. Bu ihtiyaç da elbette düşünülmüş ve B on iki vitamininin bağırsağa ulaşmadan işaretlenmesini sağlayacak sistem de kurulmuştur. B on iki vitamini henüz midede bulunduğu sırada mide hücreleri B on iki vitamini için özel bir molekül üretirler. Bu molekül B on iki vitamininin yolculuğunun ileriki aşamalarında ihtiyaç duyacağı adeta bir pasaport veya bir kimlik belgesidir. Bu kimlik belgesi B on iki vitaminine sıkıca yapışır ve B on iki ince bağırsağa doğru yolculuğuna devam eder.
İnce bağırsakta yalnızca B on iki vitaminini bulmakla görevli olan sınır memurları B on iki vitamininin üzerlerine yapıştırılmış bu kimlikler sayesinde tanır ve onları yakalayıp kana karıştırırlar. Görüldüğü gibi mide hücreleri B on iki vitamininin vücut için önemini bilmektedirler. Ayrıca bağırsak hücrelerinin B on iki vitaminini tanımak için nasıl bir işarete ihtiyaçları olduğunu da bilmekte ve bu işaret molekülünü özel olarak üretmektedirler. Gözleri, elleri veya bir beyni olmayan bağırsak hücreleri de bu işareti tanımakta ve B on iki vitaminini yakalamaktadırlar. Kuşkusuz bu işlemler sırasında sergilenen keskin şuur ve kusursuz işleyiş söz konusu hücrelerin iradesiyle gerçekleşemez. Sonuçta hücre denilen varlıklar şuursuz atomların birleşmesiyle meydana gelen yapılardır. Hücre içinde şuur, irade veya bir güç aramak son derece anlamsız olur. Buradaki sistemi yaratan da her şeyi yoktan var eden alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'tır.